Şimdi biz aslında ilk tepkiyi enflasyon raporu itibariyle vermeye başlamıştık. Yani enflasyon raporundaki mesajlar yavaş yavaş merkezin piyasaları faiz indirimine hazırlıyor şeklinde yorumlanmıştı. Ve bunu da zaten fiyatlamalar üzerinde görmüştük. E tabii ki dünkü toplantı bizim için neden önemliydi? Hala ne zaman faiz indirimine başlayacağı sorusuna cevap arıyoruz. Elbette şu koşullar altında faiz indirimini konuşmak aslında çok zor ama piyasanın geldiği nokta bu. Dolayısıyla bu sorunun cevabını da aramak zorundayız. Ve dünkü karar metninde ifadelerde bakalım bize sinyal verecek mi dedik. Ee, ve baktığımız zaman aslında Ekim ayı metnine göre Kasım ayı metninde de değişiklikler vardı. İşte enflasyon vurgusu devam ediyor ama bir yanda da artık yavaş yavaş faiz indirimine hazırladığını da net bir şekilde gördük. Özellikle enflasyonu yine e, baz alarak, elbette enflasyonu dikkate alarak faiz konusunda adımlarını atacağını ifade etti. Yani iki bin yirmi beş yılında tabii ki biz her toplantıda bir faiz indirimi beklemiyorduk. Merkez Bankası da aslında dünkü toplantısında bunu e, ifade etmiş oldu. Dolayısıyla hani piyasalarda bir faiz indirimi beklentisi var. Şu anda kesin bir şekilde yine Aralık ayı diyemiyoruz aslında. Yani dünkü e, metinde de bize net olarak Aralık ayında başlayacağına dair bir ifadesi yoktu. Sadece biz her defasında enflasyon raporu sonrasında da işte Merkez Bankası'nın karar metninde de hep şunu söyledik. E, piyasaları faiz indirimine hazırlamaya başladı. Yani en azından hani sürpriz bir durum yok. İlerleyen dönemde bir faiz indirimi gelirse şaşırmayın gibilerinden. E, dolayısıyla Aralık ayı için hala ihtimaller masada duruyor. Elbette Ocak ayındaki görünüm daha da farklı olacak. Sonuçta dinamikler sürekli değişiyor. Enflasyonu yine baz almaya devam ediyoruz. İşte enflasyon üzerinde, işte gıda enflasyonunda sıkıntı var. Dünkü metinde de gördük aslında. Enflasyon tarafında hani benim kontrolüm dışında yükselişler var şeklinde ifadesi de vardı Merkez Bankası'nın. Elbette yine elimdeki tüm araçları kullanarak e, müdahale edeceğini de ifade etti. İşte sabah da şimdi haberlere bakarken de gördüm. Yine sterilizasyon e, konusunda hani T L likiditesi yine fazlalaştı. Buna dair bir adım gelmiş Merkez Bankası tarafından resmi gazetede yayınlanmış. Yani aslında Berfin, e, baktığımız zaman biz dünkü toplantıda almadık o mesajı. Enflasyon raporu sonrası Merkez Bankası'nın bu konuda dilinin yavaş yavaş döndüğünü görmeye başlamıştık. Dolayısıyla dün metne odaklandık. E, metindeki detaylar bizim için bu noktada önemliydi ve hani artık yavaş yavaş piyasalar hazırlanıyor diyelim. Elbette bankalarda zaten Özellikle o Kasım ayının ilk haftasında, yani enflasyon raporu sonrası başlayan yükseliş e, diğer günlerde de devam etmişti. Geçtiğimiz günlerde de devam etmişti. Zaman zaman kar satışları geliyordu bankalar tarafında ama e, dünkü tabii ki beklentiler doğrultusunda piyasada yeniden bankaların toparlandığını gördük. Zaten bu hafta e, yani düne kadar diyelim jeopolitik riskler daha baskındı piyasalar özelinde. Biz de tabii ki buradan negatif nemalanmıştık. Dün bir miktar Merkez Bankası'ndan gelen e, açıklamalar en azından piyasaları destekledi bu noktada. İşte dokuz bin üç yüz puanların üzerinde de bir kapanış gerçekleştirdik ki geçtiğimiz günlerde o dokuz bin dört yüz dokuz bin beş yüz dirençlerini aşamayıp tekrardan yönünü aşağı çeviren bir Borsa İstanbul'da takip etmiştik. Yani toparlayacak olursam artık piyasa faiz indirim beklentilerini fiyatlara yansıtmaya başladı. İlk indirim geldiğinde piyasanın bu kadar tepki vermesini de beklemeyiz. Neticede beklentiler satın alındı. Gerçekleşince e, satılır. O yüzden o dönem bir miktar piyasada bir e, kar realizasyonu bile görülebilir. Ama bizim için aslında önemli olan iki bin yirmi beş yılındaki politikası olacak. Yani enflasyon ne derece Merkez Bankası'na izin verecek ve Merkez Bankası faiz indirimine devam edecek. Bu gerçekten oldukça önemli bir nokta. Neticede enflasyon tarafında hala hassas bir dönemdeyiz. Hala istenilen hedeflerde değiliz. İşte yıllıkta yüzde ellinin altına Eylül ayı itibariyle gerileyecek dediler. Evet, geriledi ama baktığımız zaman hala enflasyon tarafında sıkıntı var. Aylık enflasyonda özellikle geçtiğimiz ay yüzde üç bölgesinde bir e, tabloyla karşılaşılmıştı. Merkezin hedefi yüzde bir buçuk tarafta. E şimdi yani dünkü metin biraz daha iyimser bir metin olarak da yorumlandı. Hani piyasadaki ben de e, yorumlara baktığım zaman, yabancı kurumlardan gelen yorumlara baktığım zaman da hani enflasyon sanki merkezin hedefine kısa zamanda gelecek ve Merkez Bankası daha kolay bir şekilde faiz indirimine başlayacakmışçasına bir ortam da var bir kesim tarafında. E, yani iki bin yirmi beş yılı gerçekten e, önemli bir yıl olacak, e, zor da bir yıl olacak, kolay da bir yıl olacağını da değerlendirmiyoruz. Neticede hani faiz indirimini konuşuyoruz, başlayacak diyoruz ama e, bakalım veriler buna ne derece izin verecek, ortam buna ne derece izin verecek. E, gerçekten iki bin yirmi beş yılında merkezde bence faiz indirimlerinde çok da kolay karar verebilecek gibi gözükmüyor.
Metin içerisinde benim dikkatimi çeken Eda şu oldu. Çünkü Merkez Bankası yalnız bırakılıyor lafı çok söyleniyordu. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan Gerek İstanbul Sanayi Odası meclis toplantısında gerek onunla beraber e, deprem bölgesinde yaptığımız seyahatte bunu vurguladım. Metinde de hani maliyeyle daha e, eskisinden biraz daha işbirliği içerisindeyiz ifadesi vardı. Bu işbirliğini ben maliye tarafında görmedim. Maliye şu anda sadece işte ne bileyim e-hacizi de başlatarak küçük esnafın özellikle banka hesaplarını bloke etmekle, hatta hisse senetlerini dahi bozdurmakla uğraşıp duruyor. Orada bir adım görmüyorum. Ama enflasyonun inmesi e, açısından Merkez Bankası'nın atacağı diğer adımların da maliye ile destekli olmadığı zaman işe yaramayacağını düşünüyorum. E, Eda'ya sormak istediğim şu. Hangi, kaç puanlık ve ne zamanlı bir faiz indirimi doları zıplatmaz, doların, doların baştan çıkarmaz? Nasıl bir nasıl bir ayar, böyle bir hesap kitap yapıyor musunuz siz?
Evet, o konu. Şimdi şöyle bir kere maliye konusunda da evet haklısınız, güzel hatırlattınız. Teşekkür ederim. Ee, gerçekten o da önemliydi. Yani aslında maliye tarafından da o taraftan da biraz destek alması gerektiğinin altını çizmişti metinde de. Gerçekten önemli bir vurguydu ve yeni metne de eklendi. Onun dışında da şimdi hani bu konuda bir hesaplama yapmadık. Hani ne kadar yaparsa dolarda ne kadar bir tepki görürüz gibilerinden. Bizim şu andaki beklentimiz hani bir Aralık ayında yapması durumunda sembolik bir faiz indirimi yapar diye düşünüyoruz. yüz yüz elli baz puan şeklinde bir beklentimiz bulunuyor. Ama dolar tarafında yani bırakın ne yaparsa dolar ne tepki verir diye konuşmayı. Şimdi neticede beklentiler var ortada. Borsa buna tepki veriyor, bankalar buna tepki veriyor, faizler buna tepki veriyor. Dolara bakıyoruz, dolarda hiçbir şey yok. Yani dolar beklentileri bile aslında şu anda fiyatlamıyor. E, Dolarda inanılmaz bir tepkisizlik var diyelim.
Yani dola, doların doların beyin ölümü mü gerçekleşti anlamadım yani.
Hani bunu E, gibi diyelim ki gerçekten hiçbir şeye tepki vermiyor. Yani hala otuz dört liraların üzerindeyiz. Yani faiz indirimi beklentisini konuşuyoruz. iki bin yirmi beş yılında bunların daha fazla olacağına dair beklentiler konuşuluyor. E, piyasaya baktığınız zaman piyasa buna tepki veriyor. Yani dün de borsayı gördük, bankaları gördük. Kaldı ki geçtiğimiz haftalarda ne diyorum? Enflasyon raporu sonrası biz bu hareketi de gördük. Ya da Haziran ve Temmuz ayı enflasyonları açıklandıktan sonra aslında piyasada merkez ne zaman faiz indirir konuşmaları, beklentileri başlamıştı. E, dolara bakıyoruz, hiçbir şey yok. Trump geldi, dolar güçlendi, gelişmekte olan ülke piyasaları üzerinde baskı yarattı. E, diğer para birimleri karşısında dolar değerlendi, onlar bir tepki verdi. Dolar T L ile Euro T L veya diğer T L çaprazlarına bakıyoruz. Yine bir tepki yok. Yani çok e, gerçekten hani böyle bir durumda da dolardaki bu tepkisizlik haliyle bizlere de bir analist olarak hiç de şevk vermiyor. Yani acaba ne kadar faiz indirirse dolar ne olur, nasıl bir tepki verir? Dolar tepkisiz kalacak <laughs> anladığımız kadarıyla yani gerçekten biraz tuhaf orası.
Yani yani şu var.
Biraz doların uykusu ağır ama uyandığı zaman kükreyerek uyanıyor.
Evet, evet, bir de o sıkıntımız da var.
Yani o yüzden yani o faizin çıkaracağı, faiz indiriminin çıkaracağı gürültüye uyanmayı versin. Uyanınca zaten piyasada bunu almaya hazır insanlar var. Hele de gerekçeleri de var. Mesela ihracatçı diyor ki kardeşim biraz kıpırdatın şu doları.
Evet.
Ben yoksa e, döviz getiremeyeceğim ülkeye. O tür baskılar da söz konusu. Bakalım, göreceğiz.
Doğru. Evet, iki bin yirmi beş yılında o hareketi beklemek mümkün olacaktır. Artık iki bin yirmi dörtten ben medet ummuyorum dolar T L tarafında.
<laughs>
Aynısını iki bin yirmi üç yılında da bu, geçen sene bu vakitler yaptığımız zaman yirmi dört çok önemli bir yıl diyorduk. Çok kritik olacak. Şimdi aynısını diyoruz. Nedir bu çektiğimiz yıllardan bizim sevgili Eda?
Evet, kesinlikle.
Hepsi önemli yahu.
<laughs> Çok
<laughs>
Sakin bir yıl dileyelim o zaman biz en iyisi.
Sakin bir yıl dileyelim değil mi?
Çok teşekkürler Eda Karadağ, kıymetli katkıların
Teşekkürler Eda.
İyi yayınlar sizlere.
için ağzına sağlık. İyi hafta sonları şimdiden.